Arkadaşlar ciao tutti, hepinize merhaba. Bugün beraber tanım edatları konusunu işleyeceğiz. Tanım edatları bence çok basit ama kendiniz çalışmaya başladıysanız başlarda gözünüzü korkutabilir ama hiç korkutmasına gerek yok. Bugün gayet kısa ve öz bir şekilde açıklayacağım. Bu konuyu iki videoda anlatacağım arkadaşlar. Birincisi belirtili tanım edatları için, ikincisi ise belirtisiz tanım edatları için. Öncelikle tanım edatı nedir? Bunu arkadaşlar İngilizce'deki the'ya benzetebilirsiniz. Belirtili tanım edatlarını. Mesela the house dediğimizde bir ev ama bu evi biliyoruz yani. Belli bir ev, herhangi bir ev değil. Bu belirtili tanım edatına giriyor arkadaşlar. Bugün göreceğimiz şeyler de İtalyanca'daki the'lar. İkinci videomuzda ise belirtisiz tanım edatlarını anlatacağım. İkinci videoda onlardan bahsederim. Evet, başlayalım. Erkek belirtili tanım edatları arkadaşlar. Şimdi Lo'dan başlamak istiyorum. Erkeklerde 3 tane belirtili tanım edatı var. Yani il, lo ve tekle. Lo'dan başlarsak. Arkadaşlar lo eğer kelimemiz Z, X, P, S, G, N ve S artı sessiz harfle başlıyorsa ismimizin önüne lo getiriyoruz. Yani bu onun tanım edatı olmuş oluyor. Bunu nasıl aklımda tutacağım diyorsanız ben erkek olduğum için Paris Saint Germain takımından aklımda tutuyorum. PSGN, zaten diğerleri de alfabenin son harfleri olduğu için X, Z, S artı S sessiz. Yani çok zor değil arkadaşlar. Lo'yu aklınızda tutarsanız il daha da kolay oluyor. İl ise arkadaşlar sessiz harfle başlayan isimler için kullanılır. Tabii ki şunlar hariç. Bu kadar. Tekle sesli harfle başlayan isimler için kullanılır. Hemen bunlara birer örnek verelim. Mesela il libro demişim. Il libro. Bakıyoruz sessiz harfle başlıyor ve bunlardan biriyle başlamıyor. O zaman başına il getirmişiz libro'nun. Bambino. Bakıyoruz sessiz harfle başlıyor ve buradakilerden birini almamış. O zaman başına il getiriyoruz. Scopo. Sessiz harfle başlıyor ama bakın bu lo'ya giriyor. S artı sessiz harf olduğu için lo getirmişiz başına. Amico. Bakıyoruz sesli harfle başlamış. Sesli harfle başlarsa ne oluyordu? Başına L getiriyorduk ve l'amico oluyor. Uomo. Uomo arkadaşlar sesli harfle başladığı için başına L getiriyoruz. Bu kadar.
Hemen dişi belirtili tanım edatlarına geçelim arkadaşlar. Bu üçü erkekler içindi. Dişilerde ise iş daha da basit. İki tane tanım edatımız var. Biri la, biri tek l. Arkadaşlar la sesli harfle başlayan dişi isimlerden önce kullanılıyor. Tek l ise sesli harfle başlayan dişi isimlerden önce kullanılıyor. Şimdi bir de bunların çoğul halleri var arkadaşlar. Kelimeler çoğul olduğunda başına gelen tanım edatları da değişiyor. Bunlar yine gözünüzü korkutmasın. Hemen bunları da burada verdim. Sadece bu kadar. Arkadaşlar kelime çoğul olduğunda il, i'ye, lo, gli'ye, erkeklerdeki tek l, gli'ye, dişilerdeki la, l'ye, dişilerdeki tek l, l'ye dönüşüyor arkadaşlar. Burada görebilirsiniz. Bunlara da hemen örnekler vereyim. Mesela libro değil mi arkadaşlar? Çoğulu nasıl olurdu? Bu konuyu görmüştük. O i'ye dönüşüyordu. Libri oluyordu. Il ise burada söylediğim gibi i'ye dönüşüyor ve il libri oluyor. Bu kadar arkadaşlar. Hiçbir zorluğu yok. Scopo'ya bakalım. Scopo sondaki o i'ye dönüştü. Çoğul oldu. Scopi. Tanım edatı ne oldu arkadaşlar? Lo neye dönüşüyordu? Gli'ye. Gli scopi oldu. Bu kadar. Amico. Amico arkadaşlar sondaki o i'ye dönüştü. Çoğul yaptık. Amici oldu. Baştaki L neye dönüşüyordu? Burada söylediğim gibi gli'ye dönüşüyor ve gli amici oluyor. Bu kadar örnek yeterli bence. Dişilere geçelim. Dişilerde arkadaşlar iş çok kolay. Direkt ikisini de L'ye çeviriyoruz arkadaşlar. Bu kadar. İkisinin çoğulu da aynı L oluyor. Bugün anlatacaklarım bu kadar arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Çalışmaya devam edin. Sorunuz olursa yorumlarda belirtebilirsiniz. Evet, şimdi bu kadar. Hoşçakalın.